Karşı rahmeti, mağfireti ve bağışlaması o kadar geniştir ki, biz ne kadar hatalara, isyanlara, masivalara düşsek de bizlere sarılacak, tutacak, sebep edinecek bir takım geceler, cuma günleri, bayram geceleri, affımıza vesile olacak olan nice nice sebepler yaratmıştır. Yeter ki kul, ben ne yapıyorum, ben neredeyim, hangi hal üzere gidiyorum deyip kendine bir çeki düzen verebilsin. Masivada olduğu, boş işlerde olduğu, Allah'ın rızasına uygun olmayan fiillerden şöyle bir silkelenip kendine gelebilmesidir mesele. Zaten marifet de burada. Eğer bir insan her daim ne yaptığının bilincinde ve şuurunda ise illa mübarek bir gece şart değildir onun için. O her an kendini toparlamaya ve kurtarmaya müsaittir. Zira Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de her daim tövbe edildiği zaman tövbeleri kabul edeceğini, samimi, ihlaslı, içten bir şekilde Rabbimize niyaz edildiğinde, yalvarıldığında, af dilendiğinde bunları kabul edip bu dualara icabet edeceğini beyan buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Rabbimiz bize yakın mıdır, uzak mıdır, nerededir? Ona göre dua ederken bağıralım veya sessiz bir şekilde söyleyelim. Efendimiz sükût ediyor, cevabını bilmekle birlikte. Rabbimiz وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Vahiy indiriyor. Resulüm, kullarım sana beni sorarlar. De ki, ben onlara çok yakınım. Aklımızın ve idrakimizin alamayacağı şekilde. Nerede olursak olalım, hangi ortamda olursak olalım, ne kadar çok olursak olalım, Rabbimiz şah damarımızdan daha yakın bize. Bizim içimizden geçenleri de geçmeyenleri de, fiile döktüklerimiz de ileride yapacaklarımızı da her biri kendisine malumdur, bilmektedir. Diyor ki Rabbimiz, bağırmak, çağırmak değil, siz yeter ki samimi ve ihlaslı bir şekilde benden isteyin. Kim bana فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي, kim bana icabet ederse, dua eder, el açarsa ben de onun duasına icabet ederim. Ona gerekli değeri veririm. Yeter ki kulluğunu, tövbesini, masivasını bilip samimi bir şekilde Rabbine yönelsin. Dolayısıyla bağırma, çağırma değil, fısıltıyla da söylesek, içimizden de geçirsek, Rabbimiz bizim dualarımızı duyuyor, işitiyor, her anımızı, her saniyemizi biliyor.
Bundan haberdardır ve görevli meleklere de bunu kaydettirmektedir. Zira kul ruzi mahşere vardığı zaman ben onu yapmadım, şunu demedim, bunu söylemedim gibi bir mazereti olamayacak. Nasıl ki trafik cezalarında güvenlik kameraları kırmızı ışıkla geçtiği zaman fotoğrafı çekiyor, önüne koyuyor, itiraz hakkı kalmıyor. Tabiri caizse ruzi mahşerde de ikra kitabı, oku bakalım kitabını dendiği zaman yine dünyaya göre örnek verelim. Tabiri caizse önümüzde bir ekran, ne yapmışsak yapmadım deme lüksümüz yok. Hepsi önünde. İyi halimiz de kayıt halinde, kötü halimiz de. Ama Rabbimiz ne diyor? Siz samimi ve ihlaslı bir şekilde bana icabet edin. Bakın mübarek berat geceleri. İnşallah Rabbim cümlemize kavuşmayı ve kurtulmayı nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ve Kadir geceleri en faziletli gecedir Kadir gecesi. Sonra Berat gecesidir. Ama Berat gecesinin bir özelliği onun günü bellidir. Kadir gecesi ise her ne kadar yirmisinden sonra yirmi yedinci gece olduğu büyük ihtimalle düşünülmekle birlikte rahmet her zaman öyle kolayca olmamalı. Araya gizlenmiştir, Ramazan-ı Şerif ayı içerisindedir. O zaman Müslüman Ramazan'da uyanık olacak, Ramazan'ı güzel bir şekilde değerlendirecek, Kadir gecesini de yakalayacak. Ama Berat gecesi Şaban-ı Şerif ayının on beşinci gecesidir. Yani on dördüncü gününü on beşinci gününe bağlayan önümüzdeki Perşembe gecesi. İşte Yüce Mevlamız böyle güzel ve bereketli zaman dilimlerini bizlere bir muhakeme, bir muhasebe yapmak için insan buyuruyor. Şöyle insan nasıl ki yıl başlarında, sene sonlarında mali bir hesap çıkartır. İşte şirketi çalışıyorsa veya ev şu bu aldıysa benim borcum nedir, alacağım nedir, vereceğim nedir değil mi? Aklı başında olan, geçim derdinde olan, kendini güzel planlı hareket eden insanlar bu hesapları yaparlar. Zaten devlet de bunları istiyor, bana bu hesapları ver diyor. İşte mümin böyle zaman dilimlerinde, hele şu üç aylar zaman diliminde kendi kendini muhasebe edecek. En büyük özelliklerinden bir tanesi budur. Düşünecek. Ben Allah muhafaza şu anda, yani imanla gittikten sonra her zaman olur da, şu anda ölecek olsam, kabre konacak olsam, benim karım zararım nedir? Bunu en güzel Rabbimiz bilir. Bir de kişinin kendisi az çok bilir. Ne yaptığını, ne yönde ömür harcadığını, ne ameller yaptığını, neleri yapmadığını kişi kendisi bilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da duasında böyle buyuruyor. Rabbim yaptıklarımdan ve yapmadıklarımdan sana sığınıyorum.
Yani burada taş bizde, biz alacağız bunu kendimize. Yaptıklarım, yapmış olduğumuz kötü fiillerden, Allah ve Resulü razı olmadığı fiillerden Ya Rabbi sana sığınıyorum, bana bir daha bunları yaptırma. Yapmadıklarımdan da sana sığınıyorum. Neler yapmamış? Atıyorum namazı kılmamış, orucu tutmamış, zekatı vermemiş, Kur'an'a layık bir amel etmemiş, güzel olmamış, salih amel işlememiş. Bunları da yapamadığım için korkuyor, hata ettiğimi anlıyor ve bunlardan da sana sığınıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duada bize böyle öğretiyor. İşte Müslüman bu hesabı yapacak. Şu an kabre konduğum an, Münker ve Nekir geldiği zaman ne derim? Kitabım ne dediğim zaman takır takır Kur'an'a ben sarıldım, tabi oldum diyebilir miyim? Kıblem neresi dediği zaman acaba evimin kıblesi neresiydi diye onu mu düşünürüm? Yoksa direkt cevabı verebilir miyim kıblem Kabe diye? İşte kişi kendini kabre, yıl sonu hesabını yaptığı gibi her an bu hesap bizden sorulabilir. Bu camiden çıkacağımıza dair dahi elimizde bir bilgi, bir belge yok. Dolayısıyla bu hesabı her zaman yapmamız gereken bir hesap. Böyle zaman dilimleri de işte bu hesabı bize biraz daha güzel düşündürür. Daha güzel muhakeme yaparız. Böyle zaman dilimlerinde daha çok güzel ve tatlı olmaya gayret ederiz. Çünkü bu güzellikler, bu iyilikler bizde kalıcı olduğu zaman zaten kazanıyoruz. Kaza namazları kılmaya gayret ederiz. Eş, dost, akrabanın hal ve hatırını sorarız. Onlarla kandilleşiriz, tebrikleşiriz. İnsanlar efendim sevgililer günü şu günü bu günü zartut günlerine uğraşacağına mübarek kandil günlerinde evlerinde bir heyecan yaşasınlar. İstediği günü kutlayabilir. Ama böyle zaman dilimlerini evlatlarına güzel anlattığı zaman bu gecenin berat gecesi olduğunu, beraatın insanların kurtuluşunun eline verildiğini, müminin Allah-u Teala katında değere haiz olup beraatını, affını aldığı, cehennemden azat olduğunu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte beyan ediyor. Ey Ayşe, bu gece nasıl bir gecedir biliyor musun? Bu gece Şaban-ı Şerif ayının on beşinci gecesidir. Bu gecede Rabbim Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarının sayısınca mümini, hatada ve günahta olan mümini affedecektir buyuruyor. Beni Kelp kabilesi o zaman için Arabistan bölgesinin, Hicaz bölgesinin en çok koyun sürüsüne ve hayvan sürüsüne sahip olan kabilesi. O kadar çok koyun var ki sayılarını onlar dahi bilmiyorlar. Burada Yüce Mevlamızın rahmetinden kinayedir. Rahmetinin genişliğini anlatmak içindir. O koyunların kıllarının sayısını sayma imkanı yoktur. Rabbimiz yeter ki samimi olarak kendisine tövbe edildiği zaman o kulları affedeceğini beyan ediyor. Başka bir hadis-i şerifte de yine sevgili Peygamberimiz Rabbimizin rahmeti, mağfireti, berat gecesinde o kadar açıktır ki o gece beraatını eline alan müminler, ama dikkat edin müminler denizlerin köpüğü kadar günahı dahi olsa kurtuluşa erecek olanlardır. Yeter ki sağlam bir şekilde Rablerine rücu etsinler. Denizlerin köpüğü Rabbim o denizleri durdurduğu müddetçe bitmez. Her daim vardır. Ne zaman ki denizde yok olur Rabbim o zaman yok olur. Burada da yine Yüce Mevlamızın rahmetinin sonsuzluğuna, affının sonsuzluğuna işaret vardır. Böyle rahmet kapılarının açık olduğu zaman dilimleri. Kendimize çeki düzen verilen bir zaman dilimi. Yine Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy ile bildirdiğinde Berat gecesinin bir diğer özelliği Hamim diye başlayan Duhan suresi vardır. İlk ayetleri Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı mübarek bir geceden bahsediyor. Tabi şurada, burada şunu da beyan edelim ki Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece Kadir suresiyle ve Bakara suresi ayetiyle sabittir ki Kadir gecesidir. Ulema diyor ki Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan Yüce Mevlamızın yanındaki haiz olan asli suretiyle dünya semasına Berat gecesinde inmiştir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da vahiy olarak inmeye Ramazan-ı Şerif ayının yirmi yedinci gecesi olduğuna inandığımız Kadir gecesi inmeye başlamıştır. Yani dikkat edersek hep geceler, mübarek zaman dilimleri, bütün bu özellikler neye dayanıyor? Allah-u Teala'nın kelamına, Allah-u Teala'nın sözü olan Hazreti Kur'an'a ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dayanıyor. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bir gecede Kur'an-ı Kerim'e sarılan müminler, işte Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarının sayısı adedince ak olan müminlerin içerisine girerler. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gece Kur'an-ı Kerim'e sarılanlar Allah-u Teala'nın rahmetine nail olurlar. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olurlar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her daim ibadet ve taat ile geçinirdi. Hatta Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, ya Resulallah, sizin gelmiş ve gelecek günahlarınız bağışlanmış. Niçin kendinizi bu kadar üzüyorsunuz? Niçin sürekli ibadet halindesiniz? Bazen sevgili Peygamberimizin ayakları şişerdi. Bazen secdede Rabbi ile tezarru halinde Rabbine o tatlı tatlı diyor Yüce Mevlamız. Tezarruhan ve hufye. İçten içten ve ağlayarak Rabbinizle tazarru ile isteyiniz. Efendimiz de böyle isterdi. Ve gözleri ağlamaktan şişerdi Yüce Mevlamızın rahmetinden dolayı. Ayakları şişerdi. Halbuki ismet sıfatına haiz, günahsız bir peygamber. Ama Yüce Mevlamız da bu derece ibadet ve taatı geçiyor. Ayşe annemiz soruyor, ya Resulallah, niçin bu kadar kendinizi üzüyorsunuz? Ya Ayşe, Rabbime layıkıyla şükreden, kulluk eden bir kul olmayayım mı? Hem bugün Şaban'ın on beşinci günüdür. on beşinci gecesidir. Bu gece Rabbime kulların amelleri sunulur.
Evet, bu gecenin özelliklerinden bir tanesi. Sene boyunca başına gelecek şeyler, hayırlı işler, şer işler, kazancı, kaybedeceği, doğacak, ölecek, yaşayacak, hastalık olacak, hastalığından şifa bulacak olanlar, elbette ki bunlar evvelden Yüce Mevlamızın takdir ilahisiyle beyan edilmiştir. Ama bu gece yine kulların iradelerine göre ölecekler, yaşayacaklar, her biri olanları bu gece Yüce Mevlamıza sunulur. İşte ben eğer ölecekler listesinde, bir musibete uğrayacaklar listesinde ben var isem, Rabbime adımın, ismimin ibadet ve taat ile gitmesini istiyorum. Oruçlu bir ağız ile gitmesini istiyorum. Zekat veren bir el ile, sadaka veren bir el ile Yüce Mevlamızın huzuruna ismimin gitmesini istiyorum. Bir de öbür türlü bakın. Eğer bu beratta önümüzdeki seneye kadar ölümümüz takdir edilmiş ise, kötü, mamafih ve masiva işlerle Yüce Mevlam'ın huzuruna ölüm listesi gidecek olanları düşünün. Yüce Mevlam'ın huzuruna gidiyor derken bunu başkaları tayin etmiyor. Tayin eden, emreden, yazdıran Yüce Mevlam'ızdır. Kul da kendi iradesiyle eğri ya da doğru, iyi ya da kötü, hayır ya da şerri seçer. Yüce Mevlamız da bunları bu gecede görevli meleklere tevdi eder. Yine ulemanın içtihadıyla Kadir gecesinde de beyan olur. Artık tabiri caizse tasdik olunur ve artık seneye kadar cereyan edecek olan işler. Ölen bildirilir, yaşayan bildirilir, doğan bildirilir. Ve bunda bir daha Yüce Mevlamızın dilemesi hariç herhangi bir değişiklik de vuku bulmaz. Onun için böyle zaman dilimlerinde Yüce Mevlamızın huzuruna güzel bir ağız, tertemiz bir kalp, salih ameller işlemiş bir yürek ile Yüce Mevla'nın huzuruna varmaya gayret edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle diyor. Amellerim diyor Rabbime arz olunurken ibadet eden bir kul olarak buna hafiz olmak istiyorum. Muhterem müminler, hava malum bir hayli yağışlı. Bugün saflarımıza alabileceğimiz kadar kardeşimizi almaya gayret edelim. Önümüzde gördüğümüz boş yerlerde mümkün mertebe, alt katlar, kapalı olan bütün alanlarımız mümkün mertebe önlere kayarak saflarımızı sıklaştırmaya gayret edelim ki gelen kardeşlerimiz de arkadan buldukları yerlere rahatlıkla oturabilsinler. İşte Yüce Mevlamız Duhan suresinde Hamim vel kitabil mubin inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Apaçık kitaba, Kur'an-ı Kerim'e andolsun ki biz onu mübarek bir gecede, Berat veya Kadir gecesinde indirdik. Şüphesiz biz insanları uyarmaktayız diyor Yüce Mevlamız.
Fîhâ yufraku kullu emrin hakîm. O gecede olacak olan bütün işler katımızda ve tarafımızda tayin ve takdis olunur. Yüce Mevlamız bir yıllık işleri bu gecede tayin eder, kullar da buna göre yaşar. Buna göre bu geceleri Yüce Mevlamızın rahmetinin de genişliğini göz önünde bulundurarak istifade etmeli, feyzinden ve bereketinden faydalanmalıyız. Aynı zamanda yine Şaban-ı Şerif'in on beşinci günü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Aksa'dan Kabe-i Muazzama'ya, kıblemize yöneldiği gündür. Bu geceyi feyiz katan, değer katan zaman dilimlerinden bir tanesi budur. Malumunuz İslamiyet'in ilk yıllarında kıblemiz Mescid-i Aksa'ydı. Haçtan sonra, hicretten sonra sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Medine'ye vardığında da Mescid-i Aksa'ya yöneliyor ama Kabe-i Muazzama ardına düşüyordu. Ve bunun üzüntüsüyle sürekli Rabbimizden vahiy bekliyor, kıblenin tayin edilmesini bekliyordu. Ve nitekim hicretten on altı ay sonra, hicretin ikinci yılında Beni Seleme yurdu dediğimiz, şu an hacca ve umreye giden kardeşlerimizin birçoğunun ziyaret ettiği Mescid-i Kıbleteyn'in bulunduğu bölgede, iki kıbleli mescid denilen bu bölgede sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir öğle namazı vakti, ikinci rekatta Cebrail aleyhisselam işte cami mihraplarının üzerinde yazan Tevelli ve şekeşatral mescidil haram başlangıcı kaç nara tekallubu vecihike. Resulüm, senin sürekli göz, gözlerini ve gönlünü göğe dikerek Rabbinden vahiy beklediğini görüyorum. Kıble üzerine Rabbim senin gönlünde olanı, içinde olanı, arzu ettiğini sana verecek, ihsan edecek. Tevelli veçheke şatral mescidil haram. O halde ey Resulüm, sen namazda durduğun zaman yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Kıblen, Kabe olarak sana tayin edilmiş, vahiy ile bildirilmiş, beyan edilmiştir. Efendimiz namaz esnasında Mescid-i Aksa'dan Kabe-i Muazzama'ya ikinci rekatta döndü. Bütün ashab zaten bekledikleri için onlar da aynı şekilde saf halinde namazda kıbleyi değiştirdiler. İşte bugün Mescid-i Kıbleteyn dediğimiz, iki kıbleli mescid dediğimiz o mesciddeki geçen günlerde bir yıl içerisinde Arabistan yönetimi sanırım ikinci mescidin ikinci kıblesini de gereksiz diye ortadan kaldırdı. İşte bu Seleme yurdundaki Mescid-i Kıbleteyn'de Berat gecesinin önemine değer veren, buna feyiz katan günlerden bir tanesi de kıblemizin Kabe-i Muazzama tebdil edilmesi. Mescid-i Haram'ın bizlere bütün Müslümanların gönlünü, elini, ayağını, hepsini bir araya getiren, Müslümanları bir yapan, birlik yapan, yönünü Allah'a ve kıbleye çeviren bir gece ve zaman dilimi.
Ve ardından ve haytü mâ kuntum fevellû vucuhekum şetra. O halde ey Müslümanlar, sizler de her nerede olursanız, ne zaman namaza dursanız yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin diye Yüce Rabbimiz bizlere de emri ferman buyuruyor. Rabbim dünyadayken yüzleri kıbleye dönük olanlardan eylesin. Kıble üzerinde birleşebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve kurtuluşa nail ve mazhar olan kullarından bizlere eylesin. Yine bu gecede Allah-u Teala'nın rahmeti ve mağfireti geniş olmakla